Selam, selam arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Ee, benim bir tane gizli dünyamına öyle bir şey yazmıştım ya. Onu size elli abonede gösterecektim. Ama vazgeçtim, şimdi gösteriyorum arkadaşlar. Ee, şimdi oyuna girelim. Ee, arkadaşlar e, böyle hani e, şimdi animasyon paketi ekledim ya. O yüzden de shader ekleyemedim. Sıkıntı etmezsiniz herhalde. Şimdi bunun girmesi biraz uzun sürüyor arkadaşlar. Heh, girdik sonunda. Şimdi şu kitabı boş verelim. Bu kitabı gösteremem çünkü. Oraya bir şey yazdım da. Şimdi ben buraları böyle köprü yapmıştım. Buraya böyle kendime sandık odası yapmışım da. Hava durumunu açık. Ee, şimdi buraya böyle e, yani etrafı şey yapmışım, böyle düzenlemişim filan. Yani bur burada tek başıma hep oynuyordum. Portalı niyeyse kapatmıştım ben en son. Böyle sandıkları filan doldurmuştum. Ee, genelde yaratıcı modda oluyordum yani bu dünyada. Öyle. Burası niyeyse iki kişilik bir e, şey. Bundan e, böyle hani arkadaşlar falan olsa diye şey yaptım. Yani dursun diye. Bir de böyle e, su e, teleport şeyi var ya. Teleport e, pusulası. Onu hep kullanıyorum ben. Böyle e, dağ, dağ diye bir yere eklemiş. Ha burası şey ya, hatırladım. E, marketi vermişim. He, burası benim şeydi. Sandık odam, ev iki filan vesaire. Ee, orada bir şey mi var? Az önce cam mı şey oldu, ben mi öyle gördüm? Neyse, herhalde oyun donuyor. Neyse arkadaşlar, şöyle hemen şey yapalım. Çıkalım. E, kullandığım birkaç modu göstereceğim. Direkt. E, şöyle girelim. Kaynak paketleri. E, şu animasyon paketini indirmişim. Aa. Bak. Bunu yeni gördüm arkadaşlar. Ee, şu ayarlama şeyini. Ee, bir de su teleport şeyini koymuşum, bu kadar. Hoşçakalın arkadaşlar.